İşte şimdi mi sıçtınız? Sonra... <laughs> oğlum ya, Bir yaratsınız ya ver ama bak çok abi, <laughs> Ben, ben? Musun? Abi ya, musun? <laughs> <Yotayı mı atıyorsun>? <gülüyor> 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 <Abone> olmayı unutmayın. <laughs> abi, getir abi. <laughs> tamam, tamam. Tamam sakin. Oğlum kopargan oluyor. Abi YouTube'da ismin ne? Motobay Kerim adım çıkıyor. Görüşürüz. Abone ol.